Kardeşlerim, Gelecek Toprakta kanalından selamun aleyküm inşallah. Bu ara seri video atıyorum çünkü videoluk malzememiz var. Yani çalışmalarımızı sırasıyla hemen fırsat buldukça videoya dönüştürüyoruz. Şimdi salatalıkta bunlar bizim atalık salatalıklarımız. Daha önceki bir videoda göstermiştik nasıl böyle bu kadar hızlı zamanda büyüdüklerini. Susuz. Şimdiki mevzumuz şu. Siz salatalığı büyük mü istiyorsunuz? Yani salatalık erken zamanda olsun, büyük olsun mu istiyorsunuz? Yoksa çok olsun ama geç olsun, geç olsun da güç olması mevzusu varsa öyle bir şey mi istiyorsunuz? Şimdi burada iki tane seçenek var arkadaşlar. Biz serada olduğu için bunu mecbur askıya alacağız. Askıya aldığım zaman da ben ürünlerimin bazısının erken çıkmasını istiyorum. Bazısının da önemi yok. Çok çıksın, bereketli olsun. Şimdi çok çıkmasını istemiyorsanız eğer, erken ben salatalık yiyeyim diyorsanız arkadaşlar, salatalıkta şu koltuk altı budama, şu çıkanları, bunları alıyoruz. Erken zamanda alıyoruz bitkimize zarar vermeden. Bakın. Bunlar da yine emici olarak geçiyorlar. Bunları alıyoruz arkadaşlar. Bunu aldığımız zaman salatalığımız şu gövdesi kalınlaşacak inşallah. Kalınlaştıktan sonra da bunlara değil de çiçeklerine çalışacaklar. Daha az meyve verecek. Evet, daha az meyve verecek ama hızlı olgunlaştıracaklar. Kendileri çok güçlü olmuş olacak. Aynı zamanda üzerindeki meyvelerine yeter bir duruma gelmiş olacaklar arkadaşlar. Bunları askıya almadan önce bunu yapmakta fayda var. Şöyle bakın. Şuradan da çıkmaya başlamış. Gözüküyor mu? Şuradan da çıkmaya başlamış. Alabiliyorsanız şöyle dokunun, alın. Zaten balkonda saksıda yapıyorsanız bunu kesinlikle almak zorundasınız da. Yok ben bahçede işte acelem yok, benim ürünüm çok olsun, geç olsun, sıkıntı yok diyorsanız da bunları almıyorsunuz arkadaşlar. Askıya alıyoruz. Sadece çok yoğun olursa bir seyreltme yaparsanız yeterlidir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 dikkat edin.